Merhaba arkadaşlar, bir arkadaşımızın isteği üzerine bu köpeğin boncuğu göstereyim dedim. Boncuk. Boncuk. Lan. Bana baksana sen bir. Lan bana bak. Lan bana bak bir bana.
Boncuk bana.
Hiç video çekilmek istemiyorsun herhalde. Boncuk. Lan.
Abiye bak. Abi.
Boncuk. Göbeğini kaşı mı senin? Kaşıyım mı göbeğini? Oo, göbeğini kaşınca rahatlıyorsun değil mi böyle? Oğlum. Göbek kaşınmasını çok seviyor bizim boncuğumuz.
<laughs> Evet.
Demeyeceğim. Çok seviyor. Lan.
<laughs>
Lan. Lan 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 lan. Boncuğu uzaktan göstereyim şöyle siyah beyaz. <laughs> Göbeğini kaşıtmayı seviyor benim köpeğim.
Boncuk.
Bitti misin lan sen yoksa? Bitti misin lan? Bitlenmiş boncuk. Göbeğini kaşıtmayı seviyorum. <laughs> Ben kaşınca.
Boncuk yeni tasmanı takalım mı?
Boncuk, boncuk, boncuk.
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 Boncuk. Bak abi. Abi.
Boncuk. Boncuk.
Bak o
Lan sen ne yapıyorsun? Ben seni seveyim diyorum. Kalk bir, bir kalk, kalk, bir kalk, bir kalk, bir kalk bir.
Arkadaşlar oldu. <laughs>
<laughs> Ya onunla oturmayı öğretemedik. Tutacağım bir kamerayı düzgünce.
Evet.
Boncuğu göster. Arkadaşlar boncuk şöyle bir oynatıyor. <laughs> O kadar yaklaştırma. Hep kamerayı tutarsan. <laughs> Çok seviyorum.
Abimkini göster abi.
Ağzı kokuyor. Ağzını yaklaştırma bana. Boncuk, boncuk, boncuk. Bitli misin lan sen? Bitli galiba, bitli. Bitli galiba. Boncuk. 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 Arkadaşlar ismini de biliyor. Boncuk deyince hemen bakıyor mesela. Boncuk. Uzakta boncuk diye bağırın. Hemen sizi duyup gelir. Allah'ım Allah'ım ne kadar tatlı bir şeysin sen.
Yani
Arkadaşlar biz boncuğu kışın yaylaya götürüyoruz. Çoban köpeği aslında bu. Yazın da buraya getiriyoruz. Yazın da geliyor burada eğleniyor.
Çok salak ama bir köpek. Her yeri geziyor. Bir şey demek istiyor mu? En güzel şey de arkadaşlar şöyle göstereyim. Siyah beyaz. <laughs> İneğe benziyor her yeri. İçindeki kıllar bile siyah beyaz. Lan lan lan.
Gel.
Çaldırayım mı seni be?
<laughs>
Boncuk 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 boncuk. Boncuk boncuk.
Pati uzat boncuk. Pati uzat.
Daha o kadar eğitim veremedik. <laughs> Üç yıldır burada pati uzatı öğretemedik. Lan.
Boncuk pati uzat.
Daha pati uzatamıyor ya.
Abi.
Lan.
Ay.
Boncuk gel.
Boncuk.
Boncuk boncuk boncuk.
Bak abi.
Sen de çağıracağım.
Boncuk.
Lan lan.
Ay geleceğim.
Ya bir buna aşı vurduramadık. Arkadaşlar böyle şey oldu daha beş gün önce mi altı gün önce mi boncuğu aşı vurdurmaya götürüyordu babam traktörle. Arabadan atlamış, aslında oyunda tasma da vardı, ilk defa atladı böyle. Biz götürüyorduk aslında, atlamış, kaçmış, üç gün, üç dört gün sonra geri geldi sabah. Gördük, bir sevindik, üç dört gündür yok. Nerede uyudu, aç falan. Ya yemek buluyordur da yani öyle şey ekmek vermedik. O yüzden köpeğe götürürken bir tasma gibi bağlayın. <laughs> Boncuk ilk defa kaçtı ama. O yüzden aşıyı daha vurduramadık. Azıcık kaşınıyor. Boncuk bir de dişi köpek. Geçen sene üç dört tane yavrusu oldu. Ee, ilk bir, bir tanesi öldü. Diğerleri yaşadı. Sonra it hastalığına yakalanıp onlar da öldü hep. Boncuk! Lan senin tipin ne böyle? Boncuk. Sen bir kalksana niye?
Merhaba arkadaşlar.
Boncuk. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.